Zihin ötesi yaşamak. Zihin ötesi yaşamak, düşünceyi sadece mantıkla sınırlamayıp, sezgisel ve ruhsal farkındalığı da kapsayan bir bilinç genişliğidir. Nörobilim, zihnin sınırlarını çizerken, kuantum fizik, evrenle bilincin bağlantısını tartışır. Bu iki alanın kesişiminde zihin ötesi yaşam şekillenir. Albert Einstein'ın da dediği gibi, sezgi kutsal bir armağandır. Bu armağan bilimle birleştiğinde hakikate giden yeni yollar açılır. Bu bağlamda Akaşa kayıtları insanın enerjetik hafızasını simgeler. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı gibi Akaşa da evrensel bilgeliğin izlerini taşır. Bu alana bağlanmak ruhsal gelişimi hızlandırır ve deneyimlerin ardındaki anlamı açığa çıkarır. Sezgi, yalnızca bilinç dışının değil, yüksek bilinç düzeylerinin de sesi olabilir. Kalp ritmiyle bile ölçülebilen bu farkındalık, kararlarımızda düşündüğümüzden daha belirleyici bir rol oynar. Zihinsel sessizlik, yaratıcılığın ve içsel netliğin kapısını aralar. Bu sessizlikte düşünceler değil, sezgiler konuşur. İçsel bilgelik yükselir. Evrenin sesine kulak veren bu derin dinleyiş, zihin ötesi yaşamın özüdür. Zihin ötesi yaşamak, bilim, sezgi, enerji ve sessizliği birleştiren bütüncül bir farkındalıktır. Bu yaşam biçimi hem kendini hem de evreni daha derinden algılamayı mümkün kılar.